Futbol severlerin Avrupa şampiyonasını beklediği, spor severlerin olimpiyatları beklediği gibi biz de seni çok bekledik Halving. iki bin yirmiden beri gözümüz yollardaydı. Nihayet tüm kripto para dünyasının beklediği o dönem geldi. Halving. Peki nedir bu halving? Halving, Bitcoin blok ödülünün yarılanması anlamına gelir. Yani Bitcoin madencilerinin ödülleri yarı yarıya azaltılır. Blok ödülü yarılanması neden bu kadar önemli? Para piyasalarında enflasyon belirsizdir ve ancak varsayımlar yapılır. Ama Bitcoin blok ödülü yarılanması sayesinde enflasyonu bilinen tek varlıktır. Bitcoin her detayı düşünülerek üretilmiştir. iki bin yüz kırk yılına kadar kaç adet üretileceği ve enflasyonun ne olacağı ilk günden beri net olarak bilinmektedir. İşte blok ödülü yarılanması bu yüzden önemlidir. dört yılda bir gerçekleşen yarılanma dünyada büyük bir ilgiyle beklenir ve takip edilir. iki bin yirmi dört Halving kutlu olsun.